Herkese merhaba millet. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet. Ee, şu şeyi tamamlayacağız. Ee, villa yapıyorumu tamamlamamız lazım. Son bölümünü çekelim, üçüncü bölümünü de. Orada çünkü artık e, yarın Zengin ve Fakir filminin ikinci bölümünü bir e, okuldaki arkadaşımla çekeceğim arkadaşlar. Eğer tabi mümkün olursa. Ee, bu arada yeni şey yeni sürümden oynuyorum arkadaşlar. bir nokta sıfır nokta sıfır nokta yediden. Çok değişik şeyler arkadaşlar. Ha bu arada te texture pack'i de değiştim. Yani görmüş olduğunuz gibi içerisi bayağı değişik durumda. Texture pack'i değiştirdim. Ee, bir de oyun modunu Türkçe yapan şeyler var. Onlara bakacağım. Hmm, güzel olmuş ama ha. Şimdi buraya ne yapacağız biliyor musunuz? Buraya ne yapalım? Hmm. Aa, ejderha kafası var lan. Yeni sürüm ya, ondan olmalı. He, güzel oldu ha. Ejderha kafası. Bunu koyalım. Şöyle koyalım bunu. Bir tanesi kafamızda dursun. Veya onu da koyalım, dur. Şimdi e, şu sensitive ayarlarını bir değiştireyim arkadaşlar. Durun bir. Şuradan. Hadi ama ha. Multiplayer game. Ee, şöyle. Ha, şunu şöyle yaparsak, düşürürsek tamam, eski ayarına döndü arkadaşlar. Çünkü bayağı değişikti. Buraya ee, ne yapalım? Buraya bir at yapalım mı? At çiftliği. Çünkü zengin ve fakirde lazım olacak arkadaşlar. Sonra şundan bir tane alalım. Veya şundan. Bak, şu daha iyi. Nereye yapalım bunu? Çünkü bunlar zengin ve fakirde olacağı için pek şey değil böyle. Şöyle olmadı. Abi.
Ee, villa yapıyoruz. Ee, böyle bu bölümle bitti arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu villa yapıyoruz'un son bölümü arkadaşlar. Bu, e, son bölümü de çektikten sonra, yani bu bölümde çektikten yaptıktan sonra bilin ki Zengin ve Fakir'in ikinci bölümü geliyor yani. Bu hafta veya en geç yani diğer haftaya gelir yani. Büyük bir ihtimalle. Tabi engel falan olmazsa. Şöyle at çiftliğine nasıl gireceğiz? Tabii ki şuradan. Dur, yanlış oldu. Buradan herkes çıkar. Sonra şöyle şöyle. Atlarda bir değişiklik göremiyorum ben pek fazla zaten. Çıkın lan oradan velet. Yani zengin ve fakir için mükemmel olacak yani bu. Burayı tamamladık. Yapmamız gereken bir yerde. Şimdi bir de e, zengin ve fakir için e, ona dayanır olacak bir villa yapalım. Zengin, diğer bir fakir için. Şu toprak olması lazım. Yok, toprak şurada, dur kamerayı şöyle alayım da. Facecam'de zaten gözükmüyor bir şey. Ee, kapısı bir dakika. Kapı kapı kapı. Ee, tam bu köşe yapıyorum arkadaşlar. Fakirin evini yok. Biraz şey yapalım ya, uzağa yapalım. Şöyle gidelim biraz. Heh, tam şu aralıkta. Bir de şu oyunun şeyini, kasma problemini çözersem zaten. O oyuna bak. Lan oraya ev olacak, git. Git, inşaat var orada. Ya fakirin de bir tane kapı alacak parası oluyor arkadaşlar. Yani. Ya bak yanlış yaptık. Şöyle yapacağız. Şöyle şöyle çifte kapı de, diye ben buna derim. Yani güzel bir fakir evi olacak. Texture pek de güzel ama ya.
Yeni sürümlerinde zaten hep texture pack falan var yani. Yok değil arkadaşlar. Ee, böyle çok değişik bir şekilde bir şey yapmaya bir şey yapmayı deneyeceğiz yani bu bölümde. O evde o orada ışık olarak çok nadir şeyler var yani, çok özen özentili özentili ışık sistemi var. Burada e, torç olacak ev, ev ışığı olarak. Oo dur yanlış yaptım. Ya şöyle yapalım, böyle daha güzel oluyor. Alın size fakir villası. Topraktan ev. Ee, bu bölümde belki şey olabilir. Zengin fakirin böyle e, zengin kız ölmüş olabilir falan böyle. Bilmiyorum yani, çok değişik şeyler, çok değişik anlar falan olabilir yani. Fakirin de yani mirastan kalan bir tane de yatağı var şeyden, zengin kızdan. O yüzden yapalım diyorum yani. Fakirin parası yok ama yatağı falan var yani, yok değil. Her şey tam yani. Benimki öyle değildir ama ben çok farklıydı benim şeyim halim filmde. Aşırı şeydim, fakirdim ama burada bu arkadaş bayağı biraz zengin, zengin de denebilir yani ama değil. Şöyle de bir de yatak yerleştirelim evin içine. Ee, hı. Yatak da fena değil ha. Texture pack'ten. Texture pack'i yine değiştirebilirim. Bir de şurada şey olacak. Tamam. Eşyalar için Eşyalar için ne lazım? Bir saniye. Chest alabilirim. Hmm. Hah, chest tamam. Yani güzel oldu bence. Bir de yatıp uyuyalım şöyle. on numara yer oldu yani şimdi. Kamerayı şöyle dibe alalım. Bize fakire ecik yemek koyalım da. Ben oyunun şeylerini değiştirmiştim. Oyun kendi kendine zorluğu falan mı değiştiriyor acaba? Ne oluyor? Difficulty normalmiş. Peaceful al şunu.
Ha ben şey koyacaktım, yemek koyacaktım, dur bak. Vallahi unuttum. Ee, şuradan mesela ne verelim? Ekmek en kıymetlisinden. Büftek. Ee, şuradan. Yani en iyilerinden. Kamera da gitti lan. Facecam. Şu neymiş? Koku Mutton. Hmm. İyi bari, yemeğe falan olabilir. Ha, oh buldum lan. Şunu da koyalım dur. Buraya da savaş malzemeleri. Yani bir şurada ben oturacağım. Şurada satılık olacak. Zengine vereceğim. Aman şeye, fakire. Şurada bir tane mezar yaparım lan. Sandstone, kum taşı, tabela, zengin kız. Ee, o şey nerede? Ruh kumu nerede arkadaşlar ya? Bir bulaydım. Ha, ruh kumu. Hele şükür lan. Rengi değişik ya arkadaşlar. Bir zengin kız yaparım. Tamam. Oldu yani. Şu mezar işlemlerini de şuraya atalım. Yemeklerin ve diğer aletlerin yanına. Hı. Oldu yani. Bir bölümde iki şey. Bir at çiftliği, iki fakir, fakir evi. Tamam. Ne oluyor ya? Allah Allah. La. Şu se settings'e bir daha bakacağım. Dur. Sensitive ayarlarına. Oyun çok değişiyor ya. Game. Şuradan. Düşür şunu iyice. Heh. sekize düşür. Allah Allah.
Mesela bakın burada havuz var yani. Bu metal şey. Metal blok, elmas blok ve altın blok. Bu da tövbe tövbe. Bu da kapı. Halımız falan. Yani çok değişti denemez ama değişmiş yani. Texture pack. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümü sakın kaçırmayın. Ee, zengin fakirin. Yani dediğim gibi bir dahaki zengin fakirin bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu seri de bitti. Bay bay.